Watashi wa kalben desu. Efendim, Kalben Bitcoin Öğreniyor'un beşinci bölümüne hoş geldiniz. Kalben Bitcoin Öğreniyor! Keyifler yerinde mi? Ne yapıyorsunuz? Her şeyi bir tarafa koyup şöyle bir nefes alıp nefes verip göğe bakmayı, bir kedi sevmeyi, bir çocukla muhabbet etmeyi, bir dostunuzu aramayı mutlaka hatırlıyorsunuz. Bu bölüm bizim için çok kıymetli bir bölüm. Çünkü Satoshi Nakamoto'ya selam ve saygı bölümündeyiz efendim. Dozo, Domo bölümündeyiz. Kim bu Satoshi Nakamoto? Bu Satoshi Nakamoto kaç kişi? Bu Satoshi Nakamoto'yu Satoshi Nakamoto'lasak da mı Satoshi Nakamoto'lasak da artık ne yapsak biz bu Satoshi Bey'le ya da hanımefendiyle ya da kendini hanım ya da bey olarak tanımlamak istemiyor da olabilir. Sevgili Bitcoiner, orada mısın?
Selam Kalben, hoş geldin yine.
Sen de hoş geldin yine canımın içi. Benden bezmiş gibi yine dedin, kalbimi kırıyorsun Bitcoiner. Keyfin yerinde mi?
Ee, Aksine sen geldikçe daha güzel oluyor.
Ya tatlılığa bak, iltifatı al ve devam et diyorum. Satoshi Nakamoto kim Bitcoiner? Yaşıyor mu? Nerede? Ne yapıyor?
Bilmiyorum. Bilmekle de ilgilenmiyorum.
Bilmiyor musun? Ah, tatlılığa bak. <laughs> Hadi bize anlat bakalım.
Yani bilmekle ilgilenmiyoruz Bitcoinerlar olarak. Çünkü Bitcoin'in geliştiricisinin anonim oluşu zaten Bitcoin'in merkeziyetsizliğini de güçlendiriyor. Haklı değil miyim?
Çok güzel bir şey söylüyorsun. Aslında yine bir insana çok güç vermemek, aslında bunu topluluğun, insanların gücü haline getirmek. Yine Bitcoin'in felsefesinin temeline baktığımızda gördüğümüz şey, o insanın kim olduğunun önemsizleşmesi, onun böyle bir e, heykel olmaktan çıkması aslında. Özellikle Türkiye'nin de şu an böyle heykel olmayan insanlara, yapılara, kurumlara çok ihtiyacı var. Dinliyoruz seni.
Kesinlikle. E, Bitcoiner'lar bu yüzden Satoshi Nakamoto'nun kim olduğuyla çok yani ilgilenmiyorlar ama tabii tatlı bir konu, e, magazinsel bir konu olarak da illa her zaman konuşuluyor. E, aynı zamanda yani kim olduğunu bilmiyoruz, evet ilgilenmiyoruz ama her zaman da saygı ve sevgilerini de çeşitli semboller veya sözlerle de iletiyor Bitcoiner'lar Satoshi Nakamoto'ya. Hatta ona ait olduğu bilinen Bitcoin cüzdanına Bitcoin göndererek bile teşekkür ediyorlar. Ee, Satoshi Nakamoto tabii bu cüzdan adresindeki Bitcoin'leri bugüne kadar hiç dokunmadı, transfer ettirmedi, hareket ettirmedi. Ee, o yüzden de biz blok zincirindeki tüm işlemleri herkese açık olarak gördüğümüz için de bunu, bunu da görebiliyoruz. Ee, bu bile tek başına e, Bitcoin'in geliştiricisinin aslında yaptığı şeyin felsefesinin arkasında durması, yani oradaki Bitcoin'lerle dahi ilgilenmiyor oluşu e, çok daha ona saygı duymamıza ve her fırsatta da selam göndermemize sebep oluyor. E, Bitcoin e, blok zincirindeki işlemleri herkese açık olduğu için görebiliyoruz. Ama normal şartlar altında e, Bitcoin e, adreslerinin kim olduğunu, kime ait olduğunu bilmiyoruz. E, anonim olan kısmı bu zaten. E, yalnızca e, Bitcoin'in doğuşuyla birlikte yapılan ilk Bitcoin transferi e, Satoshi Nakamoto ve bir kriptograf olan Hal Finney e, arasında yapıldığı için ve bu bir deneysel bir işlem olduğu için e, bir Bitcoin forumunda e, konuşulduğu için biliniyor. Yani e, ekran görüntüleriyle paylaşılmış durumda. E, o yüzden de biz o cüzdan adresinin Satoshi Nakamoto'ya ait olduğunu buradan biliyoruz. E, dilediğimiz zaman da girip bakabiliyoruz. İnsanlar sevgi ve saygılarını göstermek için e, ufak tefek miktarlarda Bitcoin hala yolluyorlar oraya. O yüzden de bu cüzdan adresini biliyoruz.
Ay Bitcoiner senden hiçbir şey kaçmıyor. Gerçekten senden hiçbir şey kaçmıyor. Özel hayatımı daha da e, saklamam lazım senden. Her şeyi biliyorsun, her şeyi biliyorsun. Satoshi Nakamoto'ya selam ve sevgi deyip de Satoshi T V'ye abone olmayı unutanlara küçük bir hatırlatma yaparak devam ediyorum. Sevgili Bitcoiner, Bitcoin adresi ne demek? Bu insanların ikametgah adresi gibi bir şey mi? Bak bak nasıl da bilmez insan sorusu sordum.
<laughs> Çok tatlısın. Ee, Bitcoin adresi e, aslında şu an e, işte bu klasik finanstaki e, ben de farkındaysan klasik finansla birazcık <laughs> küçümseyerek <laughs> küçümseyerek konuşuyorum ama niyetim o değil diyormuşum.
A, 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 Bitcoiner, kopuyoruz, kopuyoruz.
E, klasik finanstaki e, hesap numarası gibi bir şey. Ama tabii ki burada kriptografik olarak kontrol edilen bir hesap numarası. Kullanıcıların Bitcoin cüzdanları var. E, sahip oldukları Bitcoin'leri kullanabilmeleri, e, işlem yapabilmeleri ve e, bu özel ve genel anahtarları barındıran yazılım ve donanımlar Bitcoin e, cüzdanları. Ve Bitcoin cüzdanında da e, bir veya birden fazla Bitcoin adresi oluşturabiliyorlar. E, Bitcoin adresleri veri alışverişinde kullanılan, yani veri dediğim Bitcoin transferlerinde de kullanılabilen e, yirmi altı ile otuz beş alfanümerik karakterden oluşan şifrelenmiş adresler. Yani alım, satım, e, transfer gibi Bitcoin işlemlerini yapabilmeleri için e, Bitcoin adresine e, sahip olmaları gerekiyor kullanıcıların. E, Bitcoin adresi de e, blok zincirinde yer alan Bitcoin kayıtlarını bağlamak için kullanılan ve yalnızca kendi özel anahtarları ile kontrol edilebilen e, kriptografik aslında hesap numarası.
Öyle tatlı tatlı anlatıyorsun ki Bitcoin'i adeta hiç bitsin istemiyorum şu soruların yanıtları. Teşekkür ediyorum sana. Yine bizi çok tatlı soruların yanıtlarıyla aydınlattın.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle o zaman, öpüyorum seni.
Hoşça kal.
Bu bölümümüzde Bitcoin dünyasının yaratıcısı olan Satoshi Nakamoto'nun kim olduğuna ya da kim olduğunun çok da önemli olmadığına değindik. Daha sonra da Bitcoin adreslerinden bahsettik. Sizleri tatlı tatlı öpüyorum. Hangi adreste yaşıyor ve yaşatılıyorsanız.